Merhaba arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi hayatta kalmaya devam ediyoruz. Şimdi uzun bir yolculuğa çıkacağım. Allah, boğuk var. Neyse, öldüremiyorum. Şöyle gideceğim. Bu, bu videoda köy bulmaya çalışacağım. İkinci bölümü bu arada dörtte yayınlamayı düşünüyorum. O bir buçukuncu bölüm. Ee, hazır Kurban Bayramı gelip gitmişken kurbanı boşa bırakmıştık. Keselim hemen kestik. Aa, yine geldi şu deri. Biz deri bot yaparız bir tane daha. İki tane daha. Köy bulmaya çalışacağım ama yüzde yüz bulamayacağım. Allah! Düşürdük. Koşarak hemen gezintiye çıkalım. Ah. Kasıyor diye oyunlarımı sildim. Size daha iyi video çekmek için. Bir tane oyunum var, o da Minecraft. Sizin için altı tane oyunu sildim. Yok, evet altı tane. Hemen şöyle karşıya geçelim. Aha, aha köy şeyi. Köy yolu. Balkabakları köyü, köy olduğunu işaret ediyor burada. Bir yerde. Şurada bataklık var, oraya hiç girmek istemiyorum. Cadı evi varsa orada cadı, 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 cadı evini ele geçireceğim ama şu an pek geçiremeyeceğim. Daha iki dakika olmuş. Bu video bir sekiz dakika falan olabilir. Köy bularken, bulurken şimdi bataklığa girmeyin ama. Aa, kurbağa. Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Kuyruğu <laughs> nerede? Ya burada köy olması lazım, hadi ya. Dağın etrafında geziyorum şu an. Dağa mı tırmanız? Hadi bir macera yaşayalım. Da ben çok acıkmışım. Birazcık da patates yiyelim. Doyurdu. Galiba bir tane patatesim boşa gitti.
Bir dakika. <clears throat> Geldim. Nerede bu köy ya? Aha, bir şey gördüm sanki. Ev mi o? Evet, ev galiba. Allah ne olursun evdir. Benim gözlerim mi görmüyor lan? Eve benzemiyordu. Aa! Normalde arkadaşlar Minecraft'ın shader vardı da kapanmış. Daha yeni fark ediyorum. Diğer videoda shader'ı açarım artık. Hayır, hayallerim çalındı. Olamaz. Şimdi her Minecraft oyuncusunun gece yatak bulamayınca yapacağı şey yapacağım derdim ama yapmayacağım. Burada keseyim artık yayını. Bir sonraki geceye devam edelim. Köy bulamadık. Neyse, sağlık olsun. O zaman hepinizi seviyorum. Abone olup like attıysanız bay bay.